Baba acayip oldum ha.
O kadar acayip oldun ki gözlerim kamaştı, bakamıyorum.
Bu defa da olmazsa yuh artık.
Ne olmazsa?
Ne olmazsa?
Bu defa da olmazsa dedin ya oğlum.
Ne? Ha ya ben onu kendi kendime söyledim zannediyordum. Duydun mu lan sen de?
Hadi abicim ben alıştım artık. Hadi hadi çok geç kaldık. Benim daha gidip giymem lazım. Bir de azıcık saçımı kestireceğim.
Ya baba çok para harcamadım değil mi ya?
Bir maaş ikramiye aldık oğlum, tabii harcayacağız.
Harcayacağız değil mi?
Tabii. Cem duydun mu?
Ya baba yine mi ya?
Koş!
Ya yine mi ya? Bu elbiseyle olur mu ya? Bir gün de başkası yakalasın şunları ya. Of ya of ya!
Ses yukarıdan geliyor Cem, koş!
Ha gayret baba oluyor.
Gülme be, gülme be.
koş baba, Koş yetişeceksin. Baba pratik Hayran oluyorum.
Gülme oğlum. Gülme. Koş buradan.
Bana bak, yerler atlamak sürünmek yok ama.
Yürü, yürü dedim. Hadi. Zorluk çıkarma, yürü. Ne oluyor ya?
Teslim ol, dur. Sakin olun. Sakin olun efendim. Sakin olun efendim.
Gidip bakalım.
Tamam sakin olun.
Ol dedim.
Tamam kestik, kestik, kestik.
Sakin olun, sakin olun.
Ne yaptınız zannediyorsunuz siz ya? Mahvettin güzelim sahneyi.
Baba ne yaptık biz ya?
Kusura bakmayın, ben küçük hanım bağırdığını şey edince şey ettim.
Çok iyi şey ettiniz yani.
Kardeşim uçmadan önce baksanıza etrafınıza. Dizi çekiyoruz burada ya. Eyvah Kızım Büyüdü dizisini çekiyorum.
Ne dizisi?
Eyvah Kızım Büyüdü. Hiç televizyon seyretmiyor musunuz siz?
Ya biz polisiz, kusura bakmayın. 2 haftadır başımız yastık görmedi dizi seyredelim.
Baba biz ne yaptık ya? Şey affedersiniz, ben Cem.
tamam, tamam.
Hadi beyler, hadi beyler.
Hadi devam edelim.
Şey affedersiniz, bir şey söyleyebilir miyim?
tamam, işimize devam ediyoruz.
Bu planı aslında böyle kullansanız çok daha hoş olabilir.
Baba, hadi.
Ayrıca TV'de görünüyor.
Hadi,
Tamam tamam.
hadi. Çok aktöre benziyorsun.
Hadi işimize bakalım.
Telefonumu vereyim ben size.
Cem hadi Cem.
Ben yapabilirim.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tam film içinde film yani.
Bu koku ne böyle?
Limon kolonyası.
Öyle mi? Bana hiç öyle gelmedi de neyse.
Zeynep, <laughs> ya ne kadar değişmişsin, ne kadar güzelleşmişsin böyle.
Sağ olun, sağ olun. Başkomiserim ne kadar yakışıklı bu akşam değil mi Belgin abla?
Senin gözüne kirpik kaçtı galiba.
Ne oluyor?
Yakışıklı görmek istiyorsan Memoli'nin tarafına bakacaksın canım.
Aman abla ya.
Kemal amca, şimdi ben size Belgin teyze nişanlınız dersem beni hapse atacaktınız ya.
Ne? Ne demek istiyorsun sen?
Memoli abim de size öyle diyor. O polis, onu nasıl hapse atacaksınız?
<laughs> Çocuk. <laughs> Çocuk işte.
Dön önüne be, ne saçmalıyor?
Buraya park edemezsiniz. Otopark var ileride. Aracınızı oraya alın.
Memur bey, balo için geldik. Biz müzisyeniz. Buyurun, izin kağıdımız.
Ritim 2000 ha?
Evet, evet.
Daha önce hiç duymadım adını.
Her sene değiştiriyoruz memur bey. Geçen yıl Ritim 99'du. Belki onu duymuşsunuzdur.
Neyse. Bunlar ne?
Enstrümanlar, ses sistemleri. Efendim kurmak biraz uzun sürüyor da erkenden geldik.
Bu ne?
Bu çalar mısınız?
Hayır canım, ben çalgıcı mıyım? Ben köyümde saz çaldım, onu bilmem. Sen çal da dinleyelim bakalım.
Ben mi?
Tabii, müzisyen değil misin sen? Çal da dinleyelim.
O tumba çalıyor. Bu benim aletim. Aletime kimseye dokundurtmam.
Doğru. Doğru.
Ha, tamam tamam. Fazla kafa ütülemeyin de çekin arabanızı.
Hı.
Geçişi kapatıyorsunuz. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Hadi.
Tamam. Her şey hazır. Kamera da hazır. Tamam, 10 dakika sonra. Evet, hazırız.
Ya İbo. Nereye gidiyor lan bu?
Fabrikanın yönüne doğru gidiyor ama.
Erkan.
Sen ne yapıyorsun orada?
Karnın acıktı mı?
Ya ne diyorsun sen ya?
Karnınız acıktıysa bak burada bir sürü turşu var bak. Bak al.
Aa.
Ana.
Aç, bu açılmıyor. Yiyelim.
Açayım. Bu ne ya?
Bu ne lan?
Ya İbo bu şellerin hepsi kafayı yemiş ha. Ulan sen nasıl dayanıyorsun anlamıyorum valla.
Oğlum. Bu tarihi eser lan. Hani şu Kürşat'la Gülsüm'ün gavur memleketlere kaçırdıklarından. Değil mi lan İbo?
Herhalde ağam, ben anlamam.
O zaman bu kamyon fabrikaya gidiyor.
Ulan Gülsüm. Ben seni yakmaz mıyım lan?
Harika.
Çok keyif aldım gördüklerinden galiba.
Hadi artık sevgilim, anlat şu sevkiyatı. Hadi. Hadi.
Bu kadar gezinti yeter. Kahvelerimizi içerken iş konuşmaya ne dersin?
Aa, yani şu kahveyi hiç söylemeyeceksin sanıyordum Gülsüm Hanım. <laughs> Biliyor musun?
Oo, durun bakalım durun. Siz içeride bizimkilerle oynayın. Ama dikkat edin, birbirinizi vurmayın, tamam mı? Güle güle. <laughs> Evet, kahveni nasıl istersin Rıza'cığım?
Odaya girdiler mi?
Çok geç kaldık, çok geç kaldık. Başak öldürecek oğlum bizi. Üf, dondu kızcağız, şuraya bak. Kim bilir kaç saattir bekliyor burada ya.
Nerede kaldın Memoli?
Başak?
Memoli, sen dalga geçiyorsun herhalde.
Niyeymiş o?
Bu kıyafette ben bu arabaya binemem.
Ya nesi varmış arabamın, taş gibi taş.
İyi o zaman sen git, ben taksiyle giderim.
Ya saçmalama Başak. Gerçi senin böyle hazırlandığını bilseydik faytonla gelirdik, çalı kuşu gibi.
Ne haber Başak?
Aa, bunun ne işi var burada?
<laughs>
O benim en iyi arkadaşım izninle.
Canım ben yokmuşum gibi davranın. Ben hiç rahatsız olmam.
Tabii.
Hadi hadi gidelim.
Hadi Başak ne olur ya, dondum hadi ya üf.
Ya.
Hadi Başakçım hadi. Aslında seni böyle arabanın önüne koysak Cindy bebek gibi gelin arabası gibi giderdik.
Dalga geçme bir de öf, defol.
Hadi Başak hadi bin.
<laughs> Hadi oğlum hadi çabuk ya.
Başak Hanım.
Efendim?
Sizi Süleyman adında biri arıyor efendim.
Özel hattan bağla.
Bağışlayın efendim.
Alo.
Abi biz içerideyiz.
İyi. Hiç iz istemiyorum ona göre.
En iyi adamımı sırf bu iş için kaçırdım mahpustan. Hiç merak etme abi.
Kral şöyle görkemli bir veda istiyor. En iyisini yapacağından hiç şüphem yok Süleyman.
Ne yapıyorsun ya? Elimi bıraksana. Ya Belgin abla şuna bir şey söylesene, elimi bıraksın.
Yavrum yapma Berk, gel şuraya. Nedir o elinin hali?
Nasıl Gösterir misiniz?
Gel buraya. Ay pardon. Özür dilerim. Şöyle geç şu tarafına. Evet. Tut kolundan şöyle.
Hadi, hadi gidelim.
Evet.
Yürüyelim Belgin Hanım lütfen.
Mersi.
Abla bunlar neden bizim fotoğraflarımızı çekiyorlar? Senin film yıldızı olduğunu anladılar mı?
Ne bileyim Zeynep, belki de anlamışlardır.
Şöyle bakalım.
Nereye gidiyorsun?
Zeynep abla gözüm aldı flaşlar, ne yapayım ya?
Artık bütün davetliler yavaş yavaş gelmeye başladılar.
Memoli geldi mi? Tanımıyor musun Memoli? Polis Memoli benim nişanlım.
Zeynep ne oluyorsun? Nereden çıkardın yine bunu canım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.